Ha önümüz.
You, you, you was on some op shit. I was cruising down a nigga block with a chopstick. Rockstar nigga.
Aynen aynen buradalar.
Ya sikeceğim yine kapı çalıyor.
Atladı. Sen mi atladın? Ah. Nerede olduğunu bilsem aslında. Aa bu ne la? Aa adam burada bana bakıyormuş lan. Oğlum grafik kalitem o kadar kötü ki adamı. Şu baydım.
Ama ben, ben bile gördüm lan.
He aynen kardeşim. Kesin senin asla eşyan yoktu. Asla sağa sola dağıtmadın. Aynen. <laughs> Bak hele gel gel gel. Tipe bak. <laughs>
<laughs>
Ben burada bot temizleyeyim. Sen de git loot'tan kole.
Ne oluyor lan? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Aa burada adam. Ah beni bitiriyor.
Gel buraya.
Ah. Mi?
Pompalı adamın üstüne neden koşuyorsun? Silivri soğuktur o. Geliyor geliyor kapıya bak. Geldi.
Ay.
Kolunu. Bir tane daha var.
Yok yok iki kişi bunlar.
Üstümden geliyor, üstümden geliyor, üstümden geldi. Ben sağdan ağrı gidiyorum ya.
Aa oyunum dondu. Düşebilirim. Oyunum dondu. Elimde bombayken oyun donuyor a**ım ya.
Aa önümüzde.
Görüyorum görüyorum aynen. Ne yapıyorum lan ben? dört x sekiyormuş aga. Arkamdan bir yerden geliyor.
Dur dur.
Bize bakıyor gibi ama.
Ha?
Yanlış görmüş olabilirim ha.
Ha yatıyor. Yata nasıl?
Sıktım. Bu ne oğlum? Buga giriyor.
Bu ne oğlum, buraya düşmüyor.
Bu ne oğlum? Ee kaç kere vuracağım daha headshot atacağım?
Gel gidelim gel. Gel gel gel. Sağ, sağımızda sık.
Bir kişi kaldı. Lan ne oluyor? İnternetim gitti. Allah'ın belası oyun ya. Allah'ın belası oyun ya. Allah'ın belası oyun ya.
Daha ne sıkıyorsun in artık.
Kanka internetim gitti ya. Hadi birlikte vuralım bak, bizi görmüyorlar bak.
Gel lan.
Şunu, şuna vuralım. Görüyor musun?
Bir, iki, üç.
Birini düşürdüm.
Arabanın arkasında.
Arabanın arkasında aynen. Ah bana iyi sıkıyor. Ah ah. Neyle sıktım be kardeş?
Evet.
Oğlum arkadan bir yerden de var daha. Levo.
Altta da adamlar var. Ben o araçlıyorum.
Bomba attım.
Araçlı ama gitmemiz lazım.
Ona gitmemiz lazım da nerede o adam? Tamam bitti bitti bitti. Kanka böyle tarar öldürür. Bak o zaten köpeğin teki ne benziyor. O da öldü.
Bitti lan.
<laughs> Gerçekmiş lan bu adam.
Benim de aynı şey. Benim silah sesi de ta buraya geliyor.
Allah.
Bekle lan. Sabret geleceğim. Gitmemeye çalış.
Ah. Mouse neyim dönmüyor.
Daha da
Allah bu ne? Oğlum adam yukarı. Örümcek yukarı çıktı.
Ona ne uğradığını.
<laughs> Yemin ederim örümcek yukarı çıktı.
Bak hele. Sen ne yapıyorsun lan manyak?
<laughs> Bir tane daha çatıda var.
Biri adam var orada.
Şimdi tepeyi halledebiliriz. Var mı hala?
Oğlum adam var diyorum hala. Öldürdüm ama. Sen beni bir gün öldürteceksin.
Sakin ol baby.
Canıma bak adam boşundan kan almış. Ne yapıyorsun lan adamlara? Çabuk gidelim hemen.
Dur dur dur.
Ben arabayla çarpıştım. Öyle ondan.
Dur. Birini deldim deldim. Tamam.
Ben arkalarına geçeyim mi sen oradan oraya? Hı?
Birini düşürdüm.
Çok iyi. Bak ta arkalarına ebesinin iki yandan dolanıyor.
Gözükmüyorsa taracaksın dayı.
Bilir mi lan?
Bitti bitti.
Ha eve araba sokmuşlar lan.
Aha aynen lan tipe bak. Bomba at, bomba direkt. Bomba yok ki dayı.
Evde mi?
Aynen evin çatılar çatılar.
Çatıda olmaz.
Bomba ne mi atıyorlar bunlar?
Aa adam burada oğlum.
Abi bu sağır oldum.
Merdivene bomba atıyorlar kaç. Ne, ne yapıyorsunuz siz? Ne bomba attınız ya?
Bu ne oğlum, vallahi sağır oldum.
Bekle bekle. Anam bomba attım lan, kaç lan.
Sakin. Lan. Bitti oğlum herhalde. Bitmedi mi? Kendi kendini mi öldürdü? Ne oldu?
Bu nereden geldi oğlum?
Ne bileyim lan. Şey drop tarafında.
Nereden?
Dur tipe bak. Ha aynen kardeşim. Alıyorsun şu an drop'u bak.
Sen ondan çatış.
Ay.
Helal.
O iki kişi.
Yani şimdi ona koşacak. Şurada o da.
Aynen. Aynen aynen.
Ha, spreyi hazırladım baba. Çık. Ha yine sağdan çıkıyor.
Tamam tamam çıksın çıksın. Bekle bana salsana. Hepsi benim önüme gelecek. Bana sal lütfen ya.
Ben de şey deniyorum ben altı.
Tiplere bak. <laughs> Lan keşke bir de güzel tarasam.
<laughs> Her seferinde yenmekten de sıkılmıyorum abi.
Ah!
Ana.
Rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich.
Aha bak.